Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kardeşlerim, tarihte de meşhur zulmüyle ün bulmuş, meşhur olmuş, insanları asıp kesmede, katil etmede tarihte ismini zalim olarak duyurmuş meşhur Haccacı Zalim Bağdat'ı tarumar edecektir. Bağdat halkı bundan haber alır almaz hemen telaşa kapılır, bir korkudur içlerine düşer. Ne yapacaklarını bilemezler. Ve Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyhin yanına gelerek ondan nasihat isterler. Ondan bir yol göstermesini isterler. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh der ki, bu zalimden kurtulmanın bir tek yolu vardır. Nedir? Derler. Bütün halkı civar köylerde, şehirlerde yaşayan insanları çağırın. Herkes şehirlerin merkezlerine toplansınlar ve çocuklarınızla beraber oraya toplanın ve istiğfar edin. İçten yalvarın, yakarın, Rabbinizden günahlarınızın mağfiretini dileyin diye bu şekilde böyle bir tavsiyede bulunur. Ondan sonra tabi Bağdat halkı Hasan-ı Basri'yi sever sayar, sözünden çıkmaz. Toplanırlar, köy, şehir, herkes bir araya gelir ve istiğfar ederler. Çocuklarını ağlatırlar. Allah'a yalvarırlar ve birbirleriyle de helalleşirler. Ondan sonra tabi bu istiğfarlar devam ederken Haccacı Zalim Bağdat'a yakınlaşmıştır. Bağdat'a yakınlaşınca bir bakar ki bir tufandır, bir rüzgardır, bir kasırgadır. Böyle nasıl bir atları atıyor. Hiç kimse ilerleyemiyor. Mesafe kat edemiyor. Bağdat'a yaklaşamıyorlar. Bunun hikmetini sorar etrafındakilere. Onlar da tabii içlerinden bilenleri vardır. Derler ki, ey Hallaç, bu sıradan bir olay değildir. Bu Bağdat halkı senin geleceğini haber alınca istiğfar etmeye çıkmışlardır mutlaka. Bunu nereden bildiler? Onların içinde Hasan-ül Basri adında bir Allah'ın salih bir kulu vardır. O demiştir diye tahmin ederler. Yani bir kavmin başına, bir beldenin başına bir musibet, bir bela geleceği zaman o beldedeki insanlar istiğfara devam ederse Allah Teala ne yapıyor? Oradan o azabı kaldırıyor.
Meşhur yine Kur'an-ı Kerim'de kıssası bulunan Hazreti Yunus Aleyhisselam. Hazreti Yunus kavmini, Ninova halkını Allah'a davet etti. Şirklerden, günahlardan, pisliklerden uzak durmalarını söyledi. Ve orada 40 gün kalacaktı. Allah Teala dedi ki onlara o zaman yaklaşmakta olan azabı haber ver. Hazreti Yunus dedi ki işte bakın ben size Allah'ın azabını hatırlatıyorum. Birinci gün havanın rengi işte kırmızı olacak. İkinci gün sararacak. Üçüncü gün kararacak vesaire. O karardığı gün, yani üçüncü gün Allah'ın azabını bekleyin diye böyle kavmini uyardıktan sonra Ninova'dan ayrıldı. Ninova'dan, o halktan ayrılmış oldu ve Yunus Aleyhisselam Yunus balığının karnına düştü. Tabi Yunus balığının karnında ama Allah Teala'nın misafiri olarak oradaydı. Ondan sonra kavmi baktı ki hakikaten de birinci gün kızardı, ikinci gün hava sarardı, üçüncü gün kararmaya başlayınca bunların başına bir musibetin, bir belanın geleceğini iyice anladılar ve telaşa kapıldılar. Ne yapacaklarını bilemediler. Bir Allah'ın azabıdır, yoldadır, geliyor. Artık bunu iyice böyle damarlarında, kanlarında hissetmeye başlayınca Allah'ın yine salih kullarından gidip yardım istediler. Onlardan öğüt, nasihat istediler. Onlardan birisi dedi ki gidin Allah'a kurban kesin. Gidin istiğfarlar edin. Birbirlerinizle helalleşin. Belki Allah bu azabı sizden kaldırır deyince Yunus Aleyhisselam'ın kavmi bunu yaptı ve Allah Teala tam başlarında olan bulut, azap bulutlarını gelmişken, onları helak edecekken bir anda bulutlar dağıldı ve onlar bu azaptan kurtuldular. Tarihte yegane kavimdir ki azaptan son anda kurtulmuştur. Bunlar yine istiğfarların sonucu olmuştur. Yine Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinin çok ibretlidir. Son sayfası, sondan ikinci sayfasında Allah'a çocuk isnat edenlerle ilgili birkaç ayet-i kerime vardır. Onları ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Çocuk edinmeyi Allah'a yakıştıranlarla ilgili çok ibretli bir ayet-i kerime vardır. Ayetler vardır. Onlar şöyledir. Meryem suresi <clears throat> 88 95'e kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kalu ittehazar-rahmanu veleda. Laqad ci'tum şey'en idda. Tekadu semavatu yetefattarna minhu ve tenşakkul ardu ve tehirru'l cibalu hadda. En da'av lirrahmani veleda ve ma yenbaghi lirrahman en yettehize veleda. İn kullu men fis semavati vel ardı illa atir rahmani abda. Laqad ahsahum ve addahum adda. Ve kulluhum atihi yevmel kıyameti ferda. Sadakallahul azim. Burada Allah Teala çocuk isnat edenler Allah Teala'nın bu o kadar gazabına gelmiş. Dağlar, semalar, yerlerin o kadar ağırına gitmiş ki onlar böyle parçalanacaktı diyor. Ve kâlu ittehazar-rahmanu veleda. Onlar Rahman'a çocuk edindi dediler. Allah Teala'ya bir iftira attılar. Çirkin bir yakıştırmada bulundular diye Rabbimiz böyle buyuruyor. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا. Bu yaptığınız çok çirkin, çok yakışıksız bir şeydir. تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Neredeyse semalar, تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ. Semalar neredeyse böyle paramparça olacaktı. وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ. Yer neredeyse yarılacaktı. وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا. Dağlar da neredeyse böyle kendinden çıkıp infilak edecekti, patlayacaktı, darmadağın olacaktı, işlevini kaybedecekti. Niçin? En da'av lirrahmani veleda. Onlar Rahman'a bu çocuğu yakıştırdılar. Ve mâ yenbagî lirrahman en yettehize veleda. Halbuki Rahman'ın şanına çocuk edinmek yakışmaz. İn kullu men fis semavati vel ard. Yerde ve gökte olan ne varsa illa atir rahmani abda. Rahman'a kıyamet gününde bir kul olarak gelecektir. Yani canlı cansız ne varsa hepsi Rahman'ın kuludur. Laqad ahsahum ve addahum adda. Allah ne yapar? Onları sayar. Ve addahum adda ve onları kuşatmıştır ve saymıştır. Ve kulluhum atihi yevmel kıyameti farda. Hepsi kıyamet gününde tek tek gelecektir diyor Rabbimiz. Ferdi olarak fert fert gelecektir. Peki bu ayetler bize neyi gösteriyor? Yani bir kavmin, bir topluluğun Allah'a attığı iftira, Allah'a yakıştırdığı bu yakışıksız bir şey. Allah'ın bu kadar nimeti karşısında nankörlüğü ne yaptı? Bütün dağların, yerlerin ve göklerin ağrına geldi. Onlara çok ağır geldi ve neredeyse diyor işlevini kaybedecekti. Niçin? Çünkü dağlar Rahman'ın kuludur. Semalar Rahman'ın kuludur. Yer Rahman'ın kuludur. Onlar bundan dolayı Çok gazaba geldiler. Neredeyse işlevini kaybedecek, darmadağın olacak, çökecek, yarılacak, bitecekti diyor. Böyle olunca da ne olacaktı insanlar? Helak olup gideceklerdi. İbn-i Mace'de bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fuhuş diyor bir toplumda yayılırsa Allah oraya bir veba hastalığı salar. Veba hastalığı gönderir. Ve önceki toplumlarda olmayan hastalıkları oraya gönderir diyor Allah Teala. Yani bir yerde fuhuş, bir yerde günah, isyan, masiyet artarsa oraya Rabbimiz ne gönderiyormuş? Azap gönderiyormuş. Çekirgeyle olur, koronavirüsüyle olur, korkunç bir doğal afetleriyle olur. Bunun çeşidi farklıdır. Rahman'ın Kahhar ismi tecelli eder ve kullar bunun faturasını öder. Nasıl öder? İçinde iyisi de vardır, kullardan kötüsü de vardır. Hepsi beraber bunun faturasını öder. Ama kıyamet gününde herkes kendi ameline göre haşrolur diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyurmuştur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.